HP Elite bilgisayarlar, proaktif olarak tehditleri önlemek ve işletim sisteminizi hızlıca kurtarmak üzere geliştirilen özelliklere sahiptir. HP Sure Recover nasıl çalışır? Kötü amaçlı yazılımlar, bir işletmenin tüm bilgisayar filosunu kullanılamaz hale getirme potansiyeline sahiptir. En bilindik senaryolarda IT departmanları güvenlik ihlalini keşfedene kadar hasar hızla büyür ve yayılır. Bir güvenlik tehdidiyle karşı karşıya olduğunuz durumlarda işletim sisteminizin yeni bir kopyasını yüklemeniz gerekir. Ancak sisteminizi eski yöntemlerle geri yüklemek bolca sabır ve zaman kaybı demektir. Üstelik kaybedilen süre içerisinde hasarın boyutu da artar. Neyse ki HP Sure Recover teknolojisi yalnızca bir ağ bağlantısıyla işletim sisteminizi bir kahve molası kadar kısa bir sürede geri yüklemenizi sağlar. HP Sure Start nasıl çalışır? Gelişen teknolojiyle birlikte siber saldırılarda nitelik kazanarak bilgisayar güvenliğini tehdit eder. BIOS bu saldırıların hedefi olduğunda telafisi olmayan hasarlar meydana gelir. Siber saldırıların yanı sıra ani elektrik kesintileri gibi durumlar da BIOS'a büyük hasarlar vererek bilgisayarınızı çalışmaz hale getirir. BIOS'ta meydana gelen hataların hızlı tespiti ve BIOS'un yedeklenmesi bilgisayarınızın güvenle çalışması için kritik önem taşır. HP Sure Start teknolojisi olası bir tehdit anında BIOS'un yedeklenen iyi sürümünü geri yükler. Aynı zamanda benzer saldırılar için bağışıklık kazanmasını da sağlar. Intel işlemcili HP bilgisayarınızla verimliliğiniz güvence altında.